Dörtyol'da gaz dolum tesisi yakınında yangın. Hatay'ın Dörtyol ilçesi sahilinde gaz dolum tesisi yakınındaki kamışlıkta gece saatlerinde çıkan yangın çevrede korku ve paniğe yol açtı. Edinilen bilgilere göre, Yeşilköy sahilindeki Aygaz dolum tesisinin yanı başında, gece saat iki sıralarında otluk alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Çevrede vatandaşlar arasında korku ve paniğe yol açan yangına, haber verilmesi üzerine kısa sürede ulaşan itfaiye ekipleri müdahale etti. Gaz dolum tesisi yakınından yükselen alevleri söndürmek için çaba harcayan itfaiye ekipleri, yangını kontrol altına aldı ve soğutma çalışmaları başlattı. Gaz dolum tesisinin yakınında çıkan yangın, bölgedeki güvenlik endişelerini artırdı.